Davultepe'de 258 dönüm Orman Bakanlığı'ndan aldığımız bir yer var. Buranın birinci etapta 100 dönümünün proje çalışmaları başlamıştır. 2025'in ortalarına doğru çalışmalar sonuçlanacaktır. Güneykent Mezarlığımızda da yaklaşık 100 dönüm bir çalışmamız var. Bunu da 2025'in ortalarına doğru proje çalışmaları başlayacak. 2025'in sonunda uygulamaya geçilecektir. Huzurkent'te 4800 metrekarelik yeni bir mezarlık alanı açıyoruz. Bunun çalışmaları başlamış olup 2 ay içerisinde hizmete açılacaktır. Çiftlikköy Mezarlığı'nda mevcut mezarlığımızın altyapı, üst yapı çalışmaları başlamıştır. İhalesi sonuçlanmış olup 90 gün içerisinde hizmete sunulacaktır. Bu çalışmalarımızla Mersin'de 50 yıllık, yaklaşık 50 yıllık mezar sorununu çözmüş oluyoruz. Mezarlık hizmetlerimiz defin hizmetleri olaraktan cenazeleri olduğu zaman aramaları yeterli. Arkadaşlar kısa bir sürede kendilerine dönerler. Bütün hizmetler mezarlık yeri hariç bütün hizmetler ücretsiz olarak yapılmaktadır. Hiçbir ücret ödenmemektedir. Bu hizmetlerimizin içerisinde cenaze nakil hizmeti, uçakla il dışına gönderim tamamen ücretsiz. Defin hizmetlerimiz, gassal hizmetlerimiz, kefen hizmetlerimiz, taziye yerinde sandalye, masa, çadır, taziye kolisi, bu bütün hizmetlerimiz ücretsizdir.